Buyurun.
Bakıyorum.
Öyle olacak artık. Abimlerle de konuştum. Anlattım mevzuları. Durum böyleyken böyle diye.
Simit yeni çıkmıştı.
Daha büyük bir yer bakarım belki. Belki birlikte otururuz ha. Sen de gelirsin yanıma. Ne oluyor oğlum? Neye bakıyorsun?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam hasretme. Bak, o Ferhat'a söyle benim manyak olduğumu unutmasın.
Oğlum lan! Deli ruh hastası ya.
Lan bahset!
Müşteriye nasıl
Yeter be, sakin ol.
Tamam.
Tamam. Görüyorsun değil mi bak nasıl burnumuzun dibine kadar sokuyor köpeklerini. Senin ha...
Kafayı mı yedin oğlum sen? Nereden çıktı bu Ferhat şimdi ya?
Ya biliyorum ya onun adamı. Biliyorum onun adamı.
Sen kafayı